Dikkat! Dikkat! İnanılmaz olay. Ormanda ayıyla yaşayan kadının görüntüleri sizi şok edecek. Ekibimizin zor anları. Gördüklerinize inanamayacaksınız. Korku dolu anlar. Ayıyla kadın birlikte yaşıyor. Her konu için tek tek araştırma yapan Dikkat ekibi inanılmaz bir habere daha imzasını attı.
Merhabalar, kolay gelsin size. Kolay gelsin emmi. Nasılsınız? Nedir
Bir kadınla ayının beraber yaşadığını öğrenen ekibimiz hayrete düştü.
Hangi olaylar?
Ayıyla kadının yaşadığı bölgeyi öğrenen ekibimiz doğruca o köye giderek bu olayı araştırmaya başladı.
Bir ayı sizin tanıdığınız bir bayanı kaçırmış ve kendisinden bir iki aydır haber alınamıyormuş. Ne diyorsunuz efendim?
Evet, kaçırdı diye duyduk ama biz de zaten kendisi de arkadaşımdı.
Ayı kaçırmış bu kadıncağız, tamam eyvallah da bunun kimi kimsesi yok mu?
Vardı bir tane lanet kocası vardı. Her gün dövüyordu.
Gören hiç kimse olmamış mı?
Bir çoban görmüş galiba. Yani yardımcı olsun Allah da o kızın yardımcısı olsun. Siz de yardımcı olursanız, bulursanız seviniriz yani.
Yani inşallah biz de elimizden geleni yapacağız ama yani şimdi bir ayıdan biz bir kadını da nasıl kurtaracağız, nasıl çıkaracağız onu da düşünüyoruz yani. İnşallah hayırlısıyla bir gidip yerini yurdunu öğrenelim ama bulursak da tabii kurtaracağız. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ayı ve kadının ıssız bir ormanda yaşadığını söyleyen köydeki yaşlı dede avcının karısıydı. Ayı kaçırdığı günden sonra bir daha görmedim dedi.
Yani bu köyün dışında falan diyorlar da şimdi köye de pek yakın değilmiş.
Evet, bizden yakın değil. Köyün dışında
E peki kimse görmedi mi bu kaçırılma olayını?
ileride bir çoban moban bunu görmüş. Serseri bir kocası var. Akşam sabah hanımına dayak atar, döver. 2 aydır herhangi bir haber alamamışlar. Ve ondan sonra da bulunamadı yani.
2 aydır kadından haber yok.
Yani buraya gelmiyor mu bu kadın falan, görmediniz mi çarşıda pazarda?
Hayır, hayır. Buraya çarşıya pazara gelmiyor.
Ayı da olabilir ama belki başka bir adam da olabilir benim tahminim.
Çoban görmüş.
Çoban görmüş onları. Çobanı bulun. Çoban köyün çobanıdır. Biz tedirginiz zaten. Köylü olarak tedirginiz.
Ya biz de tedirgin bir şekilde arıyoruz yani ve kimse de bir şey bilmiyor.
Vallahi işte o çobanı bulacaksınız. Çoban size izah edecek. Gördüğünü söyleyecek.
Bir ayının kaçırdığı bir kadından bahsediliyor buralarda. Böyle bir şey söz konusu mu efendim?
Evet efendim, söz konusu.
Peki teyzeciğim siz gördünüz mü bu olayı?
Ben görmedim çocuğum fakat bizimkiler anlattı. Ormandan gelmiş kaçırmış.
Peki bu avcı ne yaptı teyzeciğim sonra? Yani bu avcı buralarda falan mı? Biliyor musunuz avcıyı?
Buralarda değil oğlum. Ay yaşın teki. Orada burada geziyor.
Böyle hikayeler duyardık anneciğim eskilerden, hani köyden işte gelip ayıların kadınları kaçırdığını söylerlerdi ama biz böyle bir şeyi bu tarihte, bu yılda, bu şekilde göreceğimizi tahmin etmezdik.
Evet. Maalesef yavrum, maalesef hepimiz korkuyoruz burada. Acaba nereden çıkacak, nereden gelecek, hangi yerden gelecek diyerekten hepimiz korku içindeyiz.
Hepimiz korku içindeyiz.
Gerçekten inanılmaz. Yani bu nasıl kaçar abi? Bunu hiç kimse takip etmez, araştırmaz mı ya?
Ev köyün dışındaydı. Onun da bir akşam üzeri kaçırıldığı söyleniliyor. Millet peşine düşmüş ama gece karanlık olduğu için bulamamışlar nereye gittiğini filan. Geri dönmüş gelmişler.
Yani abi nasıl kaçırmış? Buna kimse yani hiçbir çabası, müdahalesi olmamış mı ya?
Adam zaten ayyaştı. Kadınla kızla ilgilenecek durumu da yoktu. Kendi şeyinde, derdinde gibi birisiydi. Köylü derdi.
Yani tamam kocası buna şey olmamış da yani hiç vatandaş da mı tepki göstermemiş?
Vatandaş gösterse ne olacak? Hiç kimse önder olup da gidip şu kadını kurtaralım bari demiyor.
Köylüler de sahip çıkmamış.
Malum çobanı bulduk sevgili izleyenler. Herkesin ortak görüşü bu konuyu çoban biliyor. Çoban dağda bunları beraber derken gördü. Var mı böyle bir şey?
Var abi, doğrudur abi.
Nasıl yani bu nasıl? Hiç kocası falan araştırmamış mı, gitmemiş mi peşine bu ya? Nasıl bir insandır ya?
Abi kimse gitmemiş. Ayı çok tehlikeli, kimseye yanaştırmıyor abi. Ben bir defa gördüm. Beni kovaladı, korktum, o günden beri de o mıntıkaya uğramıyorum da. Daha o dağlarda yaşıyorum.
Sen şimdi bu dağlarda koyun güderken mi gördün bunları?
Koyun güderken gördüm abi, rastladım abi. Ayı beni...
Yani bu kadının bir kimsesi yok mu ya? Sahip çıkacak.
Abi bu kadının serseri sarhoş bir kocası var işte. Anlaşamıyorlardı zaten. Ayı da kaçırdı. Kadının başına gelmeyen kalmadı. Kadın iyi bir kadındı yani. Tanıyorum ben, daha evvelden de tanıyorum kadın.
Ormanda ayıyı gören ve bölgeyi iyi bilen çobanı da yanına alan ekibimiz yola çıktı.
Abi daha var mı ya?
Var abi var.
Oho, sen bize koca memleketi gezdirdin, gözünü seveyim ya.
Buradan abi.
Şehrin göbeğinde bir iş çıkıyor. Baba dur.
Ayı her an saldırabilir.
Abi gel yüksel. Aman abi.
Bir anda korkuya kapılan ekibimiz can derdine düştü. Saatler ilerledikçe gerilim artmaya başlamış ve çobanın sürekli ayı saldıracak korkusu ortamı iyice germişti.
Abi korkuyor musun?
Ya baba korkma değil de hani bilmediğim yok. Yoksa korkmam, kralından korkmam da.
Abi az geldi, devam edelim. Buyur abi. Çök abi şuraya çök. Bir ses geldi abi, duydun mu?
Abi ses bitmiyor ki ormanda, ben şimdi ne diyeyim, hangisine bakayım?
İstersen dönelim abi, vazgeçelim.
Abi yok. Ben askerliğimi komando olarak yaptım abi. Dağlardan anlarım da yalnız buraları tanımıyorum yani, o sıkıntı var. Keşke 2 kilo bal alsaydık ya. Yürü, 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 yürü. Abi yürü, Mürsel abi yürü. Mürsel abi. Ya iyi ki şu çıraları almışız biliyor musun? Düşen gaz parası. Abi, şş, gel gel.
Buyur abi.
Gel. Bak bak. Kıpırdanmaları görüyor musun ağaçlar?
Abi çalılar oynuyor bak orada, çalılar kıpırdıyor bak abi. Görüyor musun abi?
Ekibimize ayı saldırdı.
Baba.
Yarın bakarız, gündüz gözü bakarız ya.
Abi yarın gerek, gündüz gerek.
Gündüz gözü gerek, kalabalık gelelim biraz ya.
Tamam abi, bu ormanda bir şey bulamayız abi.
He? Silahla falan gelelim ya.
Tamam abi. Yarın ben yine sizi tekrar getiririm abi. İstersen buyur gidelim.
Gidelim bir yemek falan yiyelim ya.
Yarın Tamam abi, acıktık abi.
İlk gün saatlerce süren aramamız hava kararınca sona erdi. Ayının tacizine uğrayan ekibimiz gündüz tekrardan kadının yerini bulmak için harekete geçti.
Hadi abi. Ya abi nedir bu iş ya? Nedir gözünü seveyim ya. Heh, nereye gittiğimizi de bilmiyoruz yani.
Göstereceğim abi, buyurun abi.
Başımıza bir hal gelmesin biliyorsun değil mi kesin yeri?
Abi yine de dikkat edelim. Tabii kesin yeri biliyorum ama ben fazla yanaşamıyorum abi. Ben sizi göstereceğim.
Aman aman dur.
500 metre daha var. 500 metre daha çıktığımız zaman ben size yeri göstereceğim.
Abi 500 metre diyorsun da sabahtan beri yürüyoruz yani. Bunun bir ayarı yok mudur gerçekten? Abi ne oldu?
Abi çok yaklaştık. Ben biraz daha götürürüm. Gelmem abi sen.
Niye gelmiyorsun abi? Biz buraya yarı yol...
Abi bir kere rastladım, anamı aradım.
Abi dur ya, kan ter içinde kaldı. Şu halimize bak. Buraya kadar yarıya kadar olur mu ya?
Abi biraz daha götürürüm sonra getirmem.
Ya sen benim yanımdasın, ayrılma bir yere ya.
Evet.
Dur. Korkma.
Ayı saldırısının şokunu üzerinden atan ekibimiz kadının yaşadığı yeri buldu.
Çıkalım gidelim, yolu bu göster ya. Kafam beynim durdu ya.
Abi şş, dur. İşte orası abi yaşadığı yer.
Ay orada mıdır şimdi ya?
Abi içeride mi dışarıda mı bilmiyorum abi. Ama burada yaşıyorlar. Girmek istemiyorum abi.
Abi gel abi.
Hadi eyvallah abi.
Abi gel. Eyvallah. Ya abi o kadar yol getirdin bizi ya. Ya nasıl insanlar var ya?
Yaşadıkları yeri görüntülemeye başlayan ekibimiz ayının ortalarda olmadığını görünce kadının yanına gitmeye karar verdi. Bir anda ekibimizi karşısında gören kadının tepkisi sert oldu. Yaşadıkları yeri bulduk.
Ablam kolay gelsin.
Sen kimsin kardeşim?
Ablacığım bir şey soracağım. Adresi kaybettik, yolu kaybettik. Burada kaldık. Bir Allah rızası için yardımcı ol ya.
Yaklaşma, yaklaşma.
Ne olursun.
Şöyle şuradan şuradan gidiver, şöyle gidiver.
He? He?
Git şuradan.
Bir şey soracağım ya. Bir ayını kaçırdığı kadın varmış burada.
Sana ben git diyorum değil mi?
Sen misin? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Şşş.
Kadın tepki gösterdi.
Ya ablacığım insan evladı.
Muhabirimiz ayıyla yaşayan kadınla konuşmaya çalıştı.
Ya tamam bir dakika. İnsan evladı değil misin? Bir şey soracağım. Ne var ya? Bir kaldık burada dağ başında bir köylüsün kendisi, bir soruyoruz ya. Yapma bir şunu bir indir bir dakika ya, bir indir ya. Sakin ol. Bir sakin ol, bir şey soracağım. Kaybolduk, bir yardımcı ol ya.
Kardeşim şöyle gidiver. Şuradan gidivereceğin yola çıkacaksın. Hadi git.
Bir şey var abla, bu burada ayını kaçırdığı bir kadın varmış.
Git kardeşim, git hadi artık yeter.
Bir yardımcı ol da bunu bulmaya çalışıyoruz ya.
Kardeşim ben burada mutluyum ve huzurluyum. Rahat bırakın beni.
Ben burada mutluyum.
Abla mutlusun o zaman da sen...
Ben oradayken çok acı çektim, eziyet çektim. Her gün dayak yedim. Tamam mı? Beni bırakacaksınız, rahat bırakacaksınız.
Beni rahat bırakın.
Burada ben mutluyum.
Tamam bak biz senin arkandayız ya.
Kimse zarar vermiyor. Hadi git.
Sorularımıza doğru düzgün yanıt vermeyen kadın artık her an ayının gelebileceğini söyleyerek ekibimizi yaşadığı yerden uzaklaştırdı.
Hadi git. Git. Şimdi gel. Hadi git.
Ya kim gelecekler de gidecek abla?
Başın derde gidecek. Hadi git. Birazdan gelir. Hadi git.
Kim gelir abla?
Kardeşim git, istemiyorum.
Her an ayı gelebilir.
İstemiyorum. Ben burada huzurlu mutluyum. Her şeyi burada buldum. Hadi gidin şuradan. İstemiyorum.
Ya ablacığım bir dakika lütfen.
Kardeşim git.
Ya bir sakin ol.
İstemiyorum. Git şuradan.
Ya bir sakin ol. Bir insan evladı değil misin ya?
Kardeşim git. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Rahat bırakın beni.
Abi biz bir gidelim bakalım gel şuraya. Gel gerçekten ayı var mı yok mu bakalım abi şimdi. Ben bu kafa takılı bu olaya. Şimdi bence bu iş ayı işi falan değil abi. Bence ayı işi falan değil bu. Kadın başka bir adamla falan mı oturuyor burada acaba ya? Köyden kaçmış he? Saklan abi saklan.
Ekibimiz kulübeyi göz hapsine aldı. Ayı geldi. Kadın ve ayı birlikteler. Gördüğümüze biz bile inanamadık. Kadın ayıya insan gibi bakıyor. Masaj yapıyor, şefkat gösteriyor.
Kadın ayıyı eliyle besliyor. Kadınla ayının yakınlığı ekibimizi hayrete düşürdü. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir olay sevgili seyirciler. Ayı ve kadın birlikte yaşıyor. Dikkat, dikkat!